Şimdi Ankara'da yaşadım mı hiç bilmiyorum.
Ankara doğma büyüme Ankaralıyım.
Doğma büyüme Ankara.
Ay çok evet.
Yani tam adamına sordum o zaman.
<laughs> Yani tam da böyle göbeğinde, tam da Melih Gökçek'in altın yıllarında olmuş ve onu çocuk gözüyle değerlendiren biriyim.
Tam adamına sordum. Evet, o zaman sendeyiz.
Ya tabii ben hani bu alanın özellikle suyla ilgili, yani Ankara'da şu an neresinden başlasak, 7 senedir özellikle Ankaralıların bir taraftan işte büyük vaatlerim yok, projelerim yok, ben projesiz geliyorum dedi. Ne yaptı peki? Belediyenin kaynaklarını bütçemizden, hazinemizden belediye aktarılan bütçeleri adeta böyle halka seçim öncesi, seçim zamanı tabiri caizse böyle yardım başlığı altında kitleleri haraç verir gibi dağıttı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü Ankara'ya gidip geliyor musunuz bilmiyorum. Ben bir Ankara aşığıydım. Ne acıdır ki Ankara gerçekten özellikle havalimanından geldiğiniz andan itibaren bir başkente değil de sanki bir köye gelmiş gibisiniz. Bunu gerçekten abartmıyorum. Ya bilmiyorum yani oranın o eski rekreasyon alanları, yeşil alanları, hani şimdi su kesildi falan deniliyor ya.
Hepsi gitti değil mi?
Şimdi hakkını yemeyelim, Melih Gökçek gerçekten her yönüyle hataları vardı.
İstanbul gibi oldu aynen.
Ben onu bilmem ama ben Ankaralı bir o dönemde çocukluğumdan, gençliğimden işte evlendiğim zamana kadar gerçekten ciddi bir marka şehir yarattı Ankara. Yani bu biz Ankara'dan bahsederken bir çorak tabiri caizse şeyin ortasında duran bir şehirden bahsediyoruz. Suyu yoksa o yeşillik nasıl oldu? Bir anda o dönüşüm, şimdi su yok ya da işte bununla ilgili kendilerince işte küresel işte ısınma, bunların hiçbiri olmadı, hepimiz biliyoruz. Ben de özellikle geçtiğimiz günlerde bir hocamız bahsetti de yani ödemediğimiz, kullanmadığımız suyun diyor bedelini ödüyoruz diyor.
Evet.
Bu daha da kötü.
Bir de zam yapıyorlar.
Yani suyu kullanmıyor, insanlara suyu vermiyorsunuz, bir de bedel alıyorsunuz. Şimdi burada tabii ki onların kendilerince hep böyle kenara kaçma ve işte suçu başkalarına atma, bu tartışılır. Ama siz belediye olarak DSİ tamam bir şekilde yapın ama siz ASKİ diye bir biriminiz var, kurumunuz var. Onlarca çalışanınız var. Size bütçeler geliyor, kaynaklar aktarılıyor. Hangi boruyu denetlediniz? Ya da bununla ilgili bir artık bilimsel verilerle ilerliyoruz ya. Meteorolojiden bilgi alın. Bununla ilgili süreçlerin, eğer sizin bir süreciniz varsa önlemlerinizi alın. Sonraki senede hemen boruları bir kontrol edin. Belediyecilikle ilgili yapılması gereken şey, bir kriz masası var mı? Ben mesela bilmiyorum, Ankara'ya soralım şu an Ankara Belediyesi bir kriz, bu bence çok büyük bir kriz.
Yok canım, böyle bir şey olsa.
Bir kriz masası kuruldu mu?
Yani şimdi Sayıştay'ın raporu var ASKİ ile ilgili de bol bol ATM çalışanı var. Milyarlarca lira para gidiyor onlara.
Yani bunu gerçekten ben hamaset yapmıyorum. Bunu konuşunca da hemen şey demesinler. Ya siz, ya kardeşim siz Ankaralısınız, Ankaralıyım. Benim canım Ankara'm böyle yönetim hak ediyor mu ya? Siz kendiniz gerçekten size verilen yardımlar, işte ne bileyim paketler, bu kadar ucuzlaştırmayalım ya. Orası Aziz Atatürk'ün Bir şekilde bizim için de önemli bir yeri de var yani. Şimdi biz devletimizin erkanı orada, başkent, uluslararası misafirler geliyor. Yani sizin temsil ettiğiniz şehir, dediğim gibi ben havalimanından iniyorum. İşte merkezde gidene kadar hep biliyorlardır herkes. Zaten gidemezsiniz. Trafik korkunç, Şamil Bey'in dediği gibi. Ya ne oldu Ankara'ya? Ya ne oldu bu 7 sene içinde Ankara'ya ne oldu? Ne oldu? Belediyecilik yapmayan bir belediye başkanı geldi. Bakın siyaset konuşmuyorum burada. Eğer siz belediyeciliği, şimdi tabii ki tartışılır. Özellikle Yavaş'ın belediyecilik markasını nerede yaptı? MHP'de. MHP'de özellikle Beypazarı'nda yaptığı süreçte Sayın Bahçeli'nin sağladığı kaynaklarla ve projelerle birlikte, yine altını çiziyorum, orada markalaşmıştır. Bugün geldiği noktada hala bir taraftan işte Cumhurbaşkanlığı vesaire konuşulurken ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Siz şimdi daha bulunduğu şehirde su, işte trafik, bunlar normal, hani böyle ekstra bir projeye de gerektirmiyor. Daha proje beklemiyoruz, mevcutun korunmasını bekliyoruz. Pahalılıktan bahsediyoruz. Gerçekten o dönemde yine hatırlayacaklar Ankara'da yaşayanlar. O dönemde insanlara tanzim satış mağazaları kurmuştu Melih Gökçek. Hatta izliyorsa Sayın Başkan, bir kere yine ben başka bir kanalda yine dile getirmiştim. Dar gelirli vatandaşlara o tanzim satış mağazalarıyla insanlar oradan yarısının yarı fiyatına alışverişler yaptı. Ben çocukken hatırlıyorum bunu ya. Ben ve aklımda zihnimde kalan Melih Gökçek deyince. O dönemde şimdi bazı şeyler yapılıyorsa ki kaynak kısıtlılıklarına rağmen bu projeler gerçekleşiyorsa bugün bunun önüne geçen unsurlar nedir? İşte insanlar aç. <clears throat> Allah aşkına siz insanlara böyle hazır bir şeyleri dağıtacaksınız. Bunu şey mi düşünüyorsunuz? Ben zaten onlara yardımlar yapıyorum. O yardımlarla istediklerini alsınlar. Bu çok yanlış bir bakış açısı. Bu bir kere sizi bir dahaki seçimde seçtirir ama sizi gerçek ve güçlü bir belediye başkanı yapmaz. Ben Ankara'nın düştüğü durumu gerçekten içler acısı bir şekilde oy veren kişileri de merak ediyorum. İkinci kez seçtiniz. Acaba Mansur Yavaş'ı seçmenizdeki ana argüman neydi? Yani bana yazın buradan, ben çok merak ediyorum. Yani şu an ben eleştirilerimi yaparken
Sokak röportajları yapıyorlar ya, soruyorlar. 3 tane hizmetini soruyorlar ya mesela.
İstanbul'da İBB'de de aynısını yaşadık.
Aynen, evet.
Ya bu mesele kim yaptı, siyasi parti konuşmuyorum bakın. Eğer siz başarılı bir başarı inşa ediyor gibi gözükmüyorsunuz. Arkanızda kocaman bir enkaz var. En büyük yaram da şeydir benim yani, özellikle çiftlikteki biliyorsunuz Anka Park. Ya siz kabul edin etmeyin, işte sorunlu projedir bilmem. O kadar oraya yatırımlar yapılmış. Şeyleri vardır yani, eksikleri vardır, eleştirilerimiz vardır. Siz onu göz göre göre Ankara'nın göbeğinde öyle bir şeyi çürümeye hangi hakla bırakabilirsiniz? Yani bunun arkasındaki yatan sizin içinizdeki hınç nedir? Ya şehrinize en azından ekip kurun. Ya bunu yeni nesil nasıl bir eğlence merkezine dönüştürebiliriz? Ya da burada biraz daha yeşil alan arttıralım. Bunu yapalım. Ankara'mıza değer katalım. İşte bir Disneyland gibi bir yapı olsun. Şehrimizin turizm gelirleri artsın deyip üstüne düşünüp ya da bununla ilgili bir kredi ya da bununla ilgili çalışma yapmak varken siz orada yahu nasıl çürümeye bırakırsınız? Ben hala gidiyorum.
Diyelim en kötü proje yaptı olsun Melih Gökçek. Hadi en kötü işi yaptı. Yani yazık günah ya. Kimsenin yanında kalmıyor. Bu görevler hep gelip geçici diyoruz. Ama siz kalkıp bugün hala insani yani işte barınma bir şekilde Ankara'da sanıyorum şu an yine kiralar arttı o bölgenin. Siz bir şekilde hala insanların içme suyunu işte doysunlar diye kartlar dağıtıyorsunuz ya. İnsanların suyu yok şimdi. Ankara ya burası başkent ya. Canımız başkentimiz yani. Ben bugün geldiği noktayı siyaset ve gerçekten ideolojik eksenden bir tarafa kenara çekilip bakıyorum. Şu an belediyecilik falan yok. Mahalle muhtarını koyun. Yemin ediyorum çok daha iyi yönetir Ankara. Çok iddialıyım.
Bence de. Bence de.
Yani şu an ben o anlamda yani gidip meselenin kişi de değil.
Bence de yani.
Yani şu an belediyecilik yok hocam.
Yok hükmünde. Mansur Yavaş olmasa da olurmuş.
Ben gidiyorum annemlere gidiyorum.
Yok hükmünde yani.
Şimdi eskiden kaldırımlar, sokaklar. Ya Allah aşkına pasak pis yani her yer. Kokuyor. Biz ne yapıyoruz? Bu kadar çalışan nerede acaba mesela?
Ya bu arada Nur, şimdi Ankara'dan bir sürü görüntü görüyorum.
Bu da var.
Yani Altındağ'da, şurada, burada borular patlamış, sokaklar gölet haline geldi. Su yok, sokaklarda gölet var.
Evet, çamur. Biz nereye döndük böyle bir anda? Bunu gerçekten, bunu belediye yetkilileri bilmiyorum izliyorlarsa kimseyi hani eleştiririz ama burası başkent.
Evet.
Buranın bir marka değeri var. 7 senedir artıya geçeceği yerde eksile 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 artık yerin dibine girdi.
Evet.
Bari boruları sahip çıkın da insanlar suyunu içsin. Evde bebekler var, yaşlılar var, hastalar var yazıyorlar şimdi bize. Yazık günah yani. Hakka girmeyin.
Yani Mansur Bey, bu belediye başkanlığı bu iş. Boru değil yani. Evet. Bugün en çok güldüğüm şey neydi biliyor musun?